Bir yandan da transfer gelişmeleri yaşanıyor demiştik. Transfer görüşmelerine başlandığı da resmi olarak duyuruldu Lemina ile Galatasaray arasında ve oyuncu İstanbul'a gelecek. Şimdi Emre Kaplan telefon attığımızda bize detayları aktaracak. Merhaba Emre.
Melike, teşekkürler. Senin de ifade ettiğin gibi Galatasaray Kulübü bir diğer önemli transferi Mario Lemina ile ilgili bir kamuoyunu aydınlatma platformuna bildirimde bulundu. Sarı Kırmızılı Kulüp Mario Lemina ile görüşmelerin başlandığını ifade etti. Ama tabii ki bu bürokratik olarak yapılan bir şey. Kısa bir süre sonra Mario Lemina saat on dokuz otuz yirmi sularında İstanbul'da olacak. İkinci Galatasaray dönemini resmen başlatacak. Bir süredir görüşülen, istenilen oyuncular başında geliyordu ve iki gün önce aslında Gaziantep Futbol Kulübü maçı günü Galatasaraylı idareciler Mario Lemina ile anlaşmayı sağlamışlardı. İstanbul'a gelecek, prosedürler tamamlanacak ve iki buçuk yıllık, bir buçuk yıl artı bir yılda opsiyon bulunan bir anlaşmaya imza atmasını bekliyoruz. Mario Lemina'nın bu sezonun geri kalanı için yaklaşık bir nokta üç milyon euroluk bir kazancı olacak. Sonraki sezonlarda da iki buçuk milyon euroluk yıllık maaşı olacağını söyleyelim Mario Lemina'nın. Galatasaray'da transfer konusunda hareketlilik devam ediyor. Sadece Mario Lemina ile kısıtlı değil. Stoper transferinde de sıcak gelişmeler var. Sonlanmaya yakın girişimler var. Genk kulübünden Cuesta için Galatasaray'ın görüşmelerde artık sona yaklaştığını söyleyebiliriz. Kulübüyle yapılan görüşmelerde mesafe kat edildi. Oyuncu tarafıyla şu anda pazarlıklar sürüyor ve bu oyuncuyu da kadrosuna katmaya yakın olduğunu ifade edelim Galatasaray'ın. Transfer döneminde, ara transfer döneminde Ahmet Kutucu ve Alvaro Morata hamlelerini yapmıştı Galatasaray. Şimdi de Mario Lemina'nın ardından stoper hattı içinde, stoper mevki içinde bir transferi noktalamaya yakın olduğunu, Carlos Cuesta için transferi neticelendirmeye yakın olduğunu ifade edelim.
Emre Kaplan'a çok teşekkür ediyoruz.